Transfere geçelim mi? Ama transfere geçmeden şöyle bir e, hatırlatmada bulunalım. Emrecan demiş ki like atıp abone olmayı unutmayın renktaşlar. Şimdi bu bölümde transfer konuşacağız. Hem gazetelerde, medyada çıkan haberleri paylaşacağım. Hem de bana gelen bilgileri aktaracağım. Kaç beğenimiz var? doksan altı yüz iki. Ee, yeni gelen arkadaşlar bir beğeniye dokunursanız göreceksiniz. İzleyici sayımız üç yüzün üzerine çıkacak. Lütfen beğenin ve destek olun. Şimdi transfere geçtik. Transferde e, ki gündemi sizlerle beraber interaktif bir şekilde değerlendiriyorum. Jean-Michel Seri Galatasaray'a gelmek istiyor. Bu net. Ama Galatasaray'ın e, ihtiyacı olan bir altı numara mı? altı sekiz oynuyor. Bence hayır. Metin Karabaş Fanatik Gazetesi'nden Fulham ile kontratı biten ve yeniden adı Galatasaray ile anılan Jean-Michel Seri'de flash bir gelişme yaşandı. Fil dişili oyuncunun senelik bir buçuk milyon euroya evet demeye hazır olduğu bilgisine ulaşıldı. Evet. Yani Seri bonservisi elinde, Galatasaray'ın bir buçuk milyon euroya transfer edebileceği bir isim ama tam olarak Galatasaray'ın kalıplı, güçlü, box to box oynayabilecek, fark yaratabilecek, ikili mücadelelerde sertlik yapabilecek bir oyuncu mu? Ben çok emin değilim. Seriyi ancak ve ancak istediğimiz oyuncuları alamazsak ee, bence seriye yönelir Galatasaray. Ki Burak Elmas'ın Diawara'yla, Aliou Dieng'le iki üç tane çok kuvvetli e, orta sahayla görüştüğünü biliyoruz. Muhtemelen bunların da raporları sunacak. E, bir arkadaş demişti ki Eyüp abi Burak Elmas transfer görüşmesi yapıyor mu? Yaptılar. Burak Elmas, Campos, Sensibil. E, bunlar hatta Işıtan Gün. Bu isimler transfer görüşmeleri yaptılar. Görüştükleri içe, isimler içerisinde altı, sekiz, kanat vesaire bir sürü oyuncu var. E, bunların hepsini de yeni gelen başkana raporlayacaklar. Yeni gelen başkan da açıkçası e, bunları değerlendirecek. Mesela Jean Onana, evet, çok net bir şekilde teklif yapıldığını menajerinden öğrendik. Salim Manav da bu detayı ciddi anlamda biliyor. Jean Onana Bordeaux takımında oynuyor. Galatasaray'ın ilgilendiği ve teklif yaptığı bir oyuncu. Ama menajeri başka teklifler de var. Şu an için değerlendiriyoruz demiş. Jean Onana'yı hatırlattığın için teşekkür ederim. Beknaz'ı Ümraniye'ye kiralayacaklarmış. Yani Beknaz büyük ihtimal bu sezon A takımda olmayacak. Ümraniye'ye belirli bir süre garantisi alarak kiralanabilir. Bizim için de çok iyi olur. Yani Ümraniye Spor derse ki biz Beknaz'a işte şu kadar maçta oynatma sözü veriyoruz size derse hemen almak, şey kiralamak lazım.
Öyle bir süreye, Süper Lig seviyesinde öyle bir süreye ihtiyacı var. Kendisini geliştirip yukarıya çekebilir. Basketboldan bir örnek ama Sadık Emir Kabaca Galatasaray'a geldi. Süreleri arttı ve bir anda bambaşka bir seviyeye çıktı. Şimdi Fenerbahçe istiyormuş, Anadolu Efes istiyormuş. Bizim de bunu e, açıkçası e, değerlendirmemiz lazım. Yani e, Beknaz'ı oynayabileceği bir takıma gönderip Umut Bozok ve Halil olmuyorsa oraya e, e, bana kalırsa e, Eren Aydın'ı yükseltip Eren Aydın'ı A takıma çekip e, Beknaz'ı da Ümraniyespor'a veya oynayabileceği bir birinci lig takımına kiralayabiliriz. Almoez Ali gündemimizdeydi ama şu an gündemde değil. Galatasaray santrafor transferi yapması için santrafor satması lazım. Yani tekrardan gündeme gelmesi için sevgili arkadaşlar Almoez Ali'nin Mustafa Muhammed, Diagne Gomis'ten birinin satılması gerekiyor. İlk kez bu kadar güzel bir mesaj alıyorum. Eyüp abi aşksın sen. Mikail teşekkür ederim. Çok duygulandım. Futbol biz Emirhan yani Alper Şahin göndermiş. Baran Aksaka, Emir Tintiş, Eren Aydın ve Yusuf kesinlikle rotasyonda kullanılmalı. Zaten Alper bunu sen de çok iyi biliyorsun. Hatta benden daha iyi biliyorsun arkada, e, sevgili arkadaşım. E, en az üç tane genç oyuncuyu A takıma monte etmek gibi bir düşünce var. En az üç tane genç oyuncuyu. üç yüz on beş kişi izliyor. Sayımız çok iyi sevgili chat. Evet ama beğeni sayımız az. Beğenmeniz gerekiyor. Begenç Meredov, Hamza Akman A takıma yükselmeli demiş. üç tane genç, en az üç tane diyelim. dört de olabilir, beş de olabilir. Ama en az üç tane genç yükselecek. Kaiser Şef'ten yirmi yaşındaki Kamerunlu forvet Frank Mbela Etuga Asante Kotoko'ya teklif yaptı. Etuga için Asante Kotoko'ya teklif yaptı. Hiç tanımıyorum. Oyuncuyla Saint Etienne, Galatasaray, Eibar ve Atletico Madrid gibi Avrupa kulüpleri de ilgileniyor. Ee, arkadaşlar scout ekibinin takip ettiği bir genç yetenek ama az önceki formüle geri döndük. Santrafor satmak, satmadan, yabancı santrafor satmadan yabancı santrafor almıyoruz. Önce yabancı santrafor satılacak, sonra yabancı santrafor alınacak. O yüzden bu haberi geçiyorum. Ama scout ekibimizin takip ettiği bir oyuncu diyebiliriz. Evet, Spor X'in haberi. E, James Rodriguez Galatasaray. Valla Dursun Özbek gözünü karartıp James Rodriguez'in e, transferini bitirir mi? Bitirirse enfes olur bu arada. Muazzam olur. Ama tabii ki de çok büyük bir para bekliyor.
Ee, olur mu bilemiyorum. Ben ihtimal vermiyorum. Isco ismini biraz daha ön planda tutuyorum. Isco için çok ciddi e, bastırdıklarını duyuyorum. Başka böyle birkaç isim daha var ama James Rodriguez'e ihtimal vermiyorum. Fakat burada şunu bilelim arkadaşlar. Kamera nerede falan dermişim. Hani sanki üç dört tane kamera var da. Şurada kamera. Ee, burada şunu bilelim. Dursun Özbek e, bir tane yıldız transferi yapmak istiyor. Kim olur? Axel Witsel mi olur? İşte James Rodriguez mi olur? Veya Isco mu olur? Böyle e, hatta bir tane değil, en az iki tane böyle kaliteli takıma seviye atlatacak yıldız oyuncu istiyor. Bunu da belirtelim. Trezeguet'e geleceğiz. Merak etmeyin. Alexis Sanchez'e Galatasaray iki yıllık teklif yaptı. Burak Elmas'ın yapmış olduğu bir teklif bu arkadaşlar. Yani Burak Elmas'ın yapmış olduğu teklif derken Burak Elmas döneminde yapılmış bir teklif. Ee, bu teklif şimdiye kadarki en ciddi ve en cazip teklif. Sevilla'da oyuncuyla ilgileniyor ve Sanchez La Liga'ya dönmek istiyor. Sevilla ilgileniyorsa büyük ihtimal Sevilla'ya gider. Ama biz e, Campos, Sensibil, e, Torrent'in de raporu vardı. Alexis Sanchez için ilgileniyorduk, teklif yapıyorduk. Burak Elmas döneminde Alexis Sanchez'e teklif yapıldı. Yellow Red Wall'u da tebrik ediyorum. Onlar yine dış basından çıkan bir haberi hemen translate yapmışlar. E, ben de üzerine bu bilgiyi vereyim. Burak Elmas döneminde ilgilendiğimiz bir oyuncu. Bu rapor, yani Alexis Sanchez raporu e, yeni gelen başkana sunulur. Onlar da devam ettirir, bu transferi bitirebilirler mi? Olabilir. Neden olmasın? Ferhat abi gelmiş. Ferhat Mutlu. Selam Eyüp'üm demiş. Efe Yılmaz, eğer bir tane yıldız getirmek istiyorsak ya altı numara olmalıdır ya da en çok ihtiyaç olan on numara olmalıdır demiş. Alperen Zafer, on bir Haziran sonrasına kadar transfer yalan olur bence Eyüp abi. Gündem yoğun. Hayır, yani transfer için temaslar kuruluyor. on bir Haziran'da biz geldik. Eyvah, hadi bakalım bir defteri açalım, kimler boşta, kimleri alabiliriz değil ki. Bir çalışma yapıyorlar. Fizibilite çalışması deniliyor buna. Ben çok yaptım fizibilite çalışması. Ben iyi bir işletmeciydim arkadaşlar. Benim e, turizm otelciyim ben. Beyoğlu'nda dört beş tane kafe işlettim, bar işlettim ve çok güzel paralar kazanıp sonra iflas etmiş bir abinizim sizi yani. Neyse, iflas kısmına takılmıyorum. Yıllar önce olmuş bir olay ama iyi bir işletmeciydim yani. E, ve bir işletmeyi açmadan önce inanılmaz fizi-, fizibilite çalışması yapardım. Arka sokaklarına bakardım, işte binayla ilgili araştırmalar, teknik araştırmalar, yaya trafiğiyle ilgili, araç trafiğiyle ilgili araştırmalar yapardım. Burası iş yapar veya yapmaz diye notunu verip ondan sonra yatırım yapardım. Şimdi Galatasaray'da başkan adayları da fizibilite çalışmaları yapıyor.
Kimleri getirebiliriz? Ne kadar bütçe lazım? Bu paraları bulabilir miyiz? Bu kredileri ödeyebilir miyiz? Hangi teknik direktörler bize sıcak bakıyor? Bu fizibilite çalışmalarını seçimden önce yapıyorlar. Seçildikten sonra da harekete geçecekler. Hikayeyi size en e, net şekliyle anlattım. Rusya'da Zenit şampiyon olmuş. Çok ilginç valla. Tabii giden yabancılar C S K'nın e, gücünü çok geriletti. Efe Yılmaz, Eyüp abi, Eşref Başkan kanadında yıldız oyuncu çalışması yok mu? Valla yani orada Cenk Ergün Seka ile görüşüyordu. Bernardeschi ile görüşüyordu. İşte birkaç oyuncu daha var. Mesela Jean Onana'ya teklif yapılmıştı vesaire. Ama böyle hani bir James Rodriguez, Luis Suarez, işte Isco gibi isimlerle mesela görüşmedi. Daha doğrusu Dursun Özbek için görüşüldü. Dursun Özbek tarafında daha çok yıldız arayışı var. Eşref Bey'in yıldızı bence teknik direktör olacak. Mancini'yi getirecek veya De Zerbi'yi getirecek. Bu, bu yönde konuşuyorlar. Bu tarz sözler veriyorlar. Eşref Bey'in e, o ekibin Adnan Öztürk, Eşref Hamamcıoğlu, Ünal Aysal o ekibin yıldızı bence teknik direktör olacak. Evet. Burayı geçelim. Alexis Sanchez'i geçelim. İlerledik. Cenk Ergün. Lille istiyormuş. Cenk Ergün'ün e, Eşref Hamamcıoğlu tarafında o yapmış olduğu açıklamadan sonra bir e, kırgınlık olduğu söyleniyor. Yine size aktarmıştım biliyorsunuz. Ben iki başkan adayına da aynı mesafedeyim dediği için e, Eşref Hamamcıoğlu'nun kendisine kırgın ve kızgın olduğu. Bu nedenle yabancı bir sportif direktörle görüştükleri konuşuldu. İşte Eric Abidal olmazsa Hüseyin Eroğlu yine sportif direktör olarak düşünülüyor. Hüseyin Eroğlu'nun da düşünme sebepleri şuymuş arkadaşlar. Ee, Türkiye alt liglerini çok iyi bilen, oradan Galatasaray'a genç oyuncu kazandırabilecek bir isim. Özellikle yerli oyuncu alt liglerden Kerem Aktürkoğlu gibi genç yerli oyuncu kazandırabilecek bir isim. O yüzden Hüseyin Eroğlu düşünülüyormuş ki benim de aram çok iyidir. Daha önce Radyospor'a Hüseyin Hoca'ya bağlamışlığım vardır. Ee, tabii Eric Abidal yabancı bir sportif direktör daha iyi olurdu ama e, Mancini teknik direktör, Hüseyin Eroğlu da sportif direktör, e, özellikle Türkiye içi transferlerde yetkili birisi olursa olabilir. Neden olmasın? Ama Eşref Hamamcıoğlu tarafında Cenk Ergün'e bir kırgınlık var. O yüzden Eric Abidal'le de görüştüler. Stade Reims geçtiğimiz Ocak ayında Galatasaray'a imza atan tecrübeli golcü Bafetimbi Gomis'le ilgileniyor. Reims takımı Gomis'le ilgileniyor. Bizim üç tane santraforumuz var. Bence bunun yabancı santraforumuz var. Bence e, bu isimlerin iki tanesiyle Yolları ayırmak lazım. Gomis'i göndermek lazım. Cagney'i göndermek lazım. Mustafa kalabilir ama Mustafa Fransa'dan teklifler geliyor. Sonuç itibariyle en az bir, en fazla iki santrafor satışı yapmamız gerekiyor. Çünkü santrafor rotasyonuna bir tane de yerli katacağız. Orası çok kabarık. Alper ne demiş bakalım? Alper bir mesaj göndermiş. Ee, <clears throat> A, e, Eyüp abi Eğitim Vakfı ile bir proje sunup La Masia tarzı bir düşünceleri varmış. Böyle bir yani Galatasaray Spor Kulübü'nün kontrolünde, tamamen kontrolünde bir eğitim projesi sanırım. Onun çok detaylarına hakim değilim. Evet. Futbol biz. Umut Bozok, Mustafa Muhammed, Eren Aydın bence makul bir rotasyon. Ki Eren Aydın'ın e, ben e, A takıma yükselme beklentisi içerisinde olduğunu da biliyorum. İnşallah da Eren yükselecek ve A takımda çok ciddi fark yaratacak, çok başarılı performanslar ortaya koyacak. Ben Eren'e güveniyorum arkadaşlar. Ben Eren Aydın'ın e, fırsat bulursa altyapılarda ve Niğde F K'da ortaya koyduğu başarıyı Galatasaray'da da tekrar edeceğine inanıyorum. Barcelona'da iki sezon sportif direktörlük yapan Eric Abidal ve on yıl başarıyla çalıştırdığı Altınordu'dan ayrılan Hüseyin Eroğlu futbolun patronu olarak Eşref Hamamcıoğlu'nun ekibinin gündemine girdi. Ee, Hüseyin Eroğlu teknik direktör olarak düşünülmüyor. Bunu çok net bir şekilde Barış Cenk Akkaya da yazmış. Ee, o, o da söylemişti. Yabancı teknik direktör düşünülüyor. Ama Eric Abidal olmazsa bir kez daha söyleyelim, Hüseyin Eroğlu olur. Burada tabii Haluk Yürekli'nin bir haberi var. Club Regista'da paylaşmış. Eşref Hamamcıoğlu'nun futbol aklı Hüseyin Eroğlu. Adnan Öztürk'ün futbol direktörü olarak oturup görüştüğü ve anlaştığı kişi Hüseyin Eroğlu. Altınordu'dan yeni ayrılan Hüseyin Eroğlu. Yani burada bir hani daha fare doğurdu gibisinden bir paylaşım var. Ama e, sportif direktör olarak düşünüyor. Teknik direktör olarak düşünmüyor. E, Cenk Ergün'den başlayıp sonra Eric Abidal, sonra Hüseyin Eroğlu bilemedim. Yani bir hayal kırıklığı olur mu? Türkiye Ligi'nde Hüseyin Eroğlu Galatasaray genç oyuncular kazandırır. Orayı çok iyi biliyor. Altınordu'da genç futbolcuları yetiştirmiş, parlatmış e, bir isim. Biliyorsunuz işte Çağlarlar vesaire hepsinin arkasında e, Hüseyin Eroğlu var. <clears throat> E, onları yetiştirip parlatan e, isim. Hatta işte e, yani böyle patlama yapamayan da birçok oyuncu var. Onları da yine unutmayalım. Hüseyin Eroğlu Galatasaray'a nasıl faydalı olur? Hüseyin Eroğlu gelirse e, bir kez daha söyleyelim, bunun altını çizelim. Genç yerli futbolcuları çok iyi takip ederiz ve oradan yeni Kerem Aktürkoğulları, yeni böyle Yunus Akgünler bizim altyapımızdan çıktı ama genç yetenekleri yakalarız. Onu söyleyelim.
Fakat internasyonel anlamda işte İspanya'dan, Fransa'dan, Almanya'dan, İngiltere'den yıldız isim getirsin, transfer bitirsin. O isim Hüseyin Eroğlu değil. Orada eksik kalır. Trezeguet Galatasaray'a haber gönderdi. Trezeguet değil. Trezeguet'in menajeri Galatasaray'da oynamak istediğini söylemiş ki Cagney'in biliyorsunuz anahtarı diyorum ben Trezeguet için. Trezeguet Cagney'i oynatan, Cagney'i parlatan isim. Galatasaray'da iyi oldu. Fakat sıkıntı şu Trezeguet ile ilgili. Bonservis ödemek zorundasın. Galatasaray bonservis için orta sahayı düşünüyor. Yani Galatasaray orta sahada bir oyuncu transferine bonservis verebilir ama kanat için bonservis düşünmüyor. Bir de bu transferin gerçekleşmesi için aynı zamanda Galatasaray'ın Kerem Aktürkoğlu veya birkaç kanat oyuncusunu satması lazım. Örnek veriyorum mesela. Emre Kılınç'ı gönderdi. Barış Alper Yılmaz'ı gönderdi. Kerem kaldı, Yunus kaldı. Hop alalım Trezeguet'i. Ama satmadan Galatasaray kanat oyuncusu alamaz. Trezeguet sadece Galatasaray'a değil Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye de menajeri tarafından önerildi. Ama beş milyon euro bonservisi olduğunu da belirtelim. Kulübü e, beş milyon euro bonservis bedeli istiyor. Belki de Kerem'i satacağız, Trezeguet'e döneceğiz. Bekleyip görelim. Portekiz'den e, Luis iddiası biliyorsunuz. E, Gedson Fernandes konuşulurken Florentino Luis'i de biz zamanında konuşmuştuk Galatasaray'a. Hatta ikisi beraber de gelebilir demiştik. Portekiz basını Galatasaray'ın yirmi iki yaşındaki Angola asıllı genç orta saha Florentino Luis için Benfica ile temas kurduğunu iddia etti. E, ben bu konuda bir bilgiye sahip değilim. Sadece geçmişte ilgilendiğimizi biliyorum. E, çok yetenekli bir isim. Bize faydalı olur sevgili arkadaşlar. E, onu söyleyelim. E, Getafe'de kiralık olarak oynadı bu sezon. Şöyle bir performansa imza atmış. Çok parlak değil. yirmi iki maç sadece bir asistlik bir performans ortaya koymuş. Ama bizim ligde e, risk olarak alabileceğimiz bir risk. E, çok atlet, çok çevik, ikili e, mücadelelerde çok güçlü bir oyuncu. altı numara pozisyonda oynuyor. sekiz olarak görmem. sekiz olarak çok yeterli değil. Ama altı numarada Taylan'dan, Berkan'dan daha iyi bir katkı, daha üst seviye bir katkı verebilecek bir isim. Benfica'dan kiralıktan da döndü. beş milyon euro civarında bir bonservisi olduğu söyleniyor. Tuğberk Tanrıvermiş. Bu konuyu Alper e, ilk olarak paylaşmıştı. Tuğberk Tanrıvermiş de e, yine e, Galatasaray'da Okan Buruk olabilir, Okan Buruk'un yardımcısı olabilir veya işte Mancini gelir, Mancini'nin yardımcısı olabilir. E, özellikle Cenk Ergün'ün düşündüğü bir e, isim ki kendisini de çok geliştirdi. Şu an e, olmasa bile ilerleyen yıllarda teknik direktörlük e, kapasitesi olan, teknik direktörlük yapabilecek bir isim Tuğberk Tanrıvermiş de Galatasaray'da düşünülüyor. Seka'ya rakip çıktı. Burak Elmas'ın temas kurduğu, sonrasında Cenk Ergün'ün temas kurduğu bir isimdi. Portekizli futbolcuya Mourinho'nun takımı Roma'da talip oldu ancak sarı kırmızılı ekip bir adım önde görülüyor. Şundan dolayı bir adım öndedir Galatasaray. Çok uzun zamandır Galatasaray bu oyuncuyla temas halinde. Çok uzun zamandır görüşüyor ki uzun da kontrat veriyor. Bu arada Roma ile aramızdaki fark bu. Aşağı yukarı aynı parayı teklif ediyoruz. Roma'nınki biraz yüksek ama Roma'nın kontratı bildiğim kadarıyla bir yıl, bizimki üç yıl, iki artı bir. Yani avantajımız da o. Galatasaray çok uzun zamandır Seka ile görüşüyor ve e, teklifi Roma'nın e, üzerinde olmasa bile Roma'dan uzun. Uğurhan Türker burada. Uğurhan'ı da mutlaka takip edin e, kanalını. Sevgili kardeşim çok güzel transfer haberleri paylaşıyor. Güzel yayınlar dilerim Eyüp abi. Yine çok yakışıklısın demiş. Eyvallah kardeşim. Uğurhan'ın e, mutlaka kanalına abone olun. Ve geldik Pjanic'e. Pjanic bu eski haber. Yine çıkmış ama eski haber. Ben size söyleyeyim. Galatasaray'ın da çok rahat e, bitirebileceği bir transfer. Yani Burak Elmas döneminde o Barcelona maçları oynanırken e, bir temas kurulmuştu. Barcelona Galatasaray'a kiralamaya sıcak bakıyor. Açıkçası Galatasaray isterse e, Pjanic'i tekrardan e, kiralayabilir. Bunu da söyleyelim. Pjanic de beklemede olan alternatif isimlerden biri. Bakalım ilerleyen dönemlerde e, başkan belli olduktan sonra orta sahaya düşünülür mü? O verilecek raporlar, e, yapacağın teknik direktör tercihi, onun Pjanic'le ilgili görüşleri belirleyici olacak. Ama Pjanic'le ilgili e, durum şu: Barcelona Galatasaray'a, e, Galatasaray talip olursa Barcelona'dan kolay bir şekilde alabileceği bir oyuncu. Onu da belirtelim. Şurada Alperen Zafer'in bir mesajı var. Eyüp abi bu haberin gündeme gelmesi bile hoş değil. Beşiktaş'ta rezaletti. Bizde de aynısı olur demiş. Ahmet Eren altı numaraya Axel Witsel, on numaraya Isco, bir de sekiz numaraya iki yönlü güçlü oyuncu alırlarsa şampiyon olabiliriz. Vallahi bu mesela Dursun Özbek'in böyle bir planı var. Isco ve Axel Witsel ikisiyle de görüşüyorlar yani. Böyle bir planı var. Peki. Hepinize teşekkür ediyorum. Birazdan Musa Yıldız Derin Haber bin dokuz yüz beş kanalında canlı yayında olacak arkadaşlar. Ben bir de bu akşam saat yirmi birde bir yayın yapacağım. Ee, soru cevap ağırlıklı bir yayın yapmayı planlıyorum. Akşam yirmi birdeki yayında görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.